Ballı mutfağımızdan herkese merhaba. Bugün mercimek köftesi yapacağız arkadaşlar. Mercimek köftemiz için iki bardak, iki bardak mercimeğimi yıkadım, tencereye aldım. Üzerine beş bardak su ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz koyacağım. Ocağımın altını biraz açacağım. Mercimeğimi kaynamaya bırakacağım. Mercimek, mercimeğim kaynadı, hemen altını kapatıyorum. Suyunu çekti gördüğünüz gibi. Hemen böyle iki bardak ince bulgur ekliyorum üzerine. Karıştırıyorum. Mercimek köftemi karıştırdım, hemen kapağını kapatıyorum ve otuz dakika bu, e, dinlendiriyoruz. Bulgurum dinlenirken ben de hemen soğanımı kavuracağım. Bir yarım çay bardağı sıvı yağ tavama alıyorum. İki tane büyük doğradığım soğanı, onu da ekliyorum tavama. Soğanlarımı kavuracağım. Soğanım pişerken ben de hemen bulgurumu daha geniş bir kaba alacağım. Bu arada yarım demet maydanozumu da böyle ince ince doğruyorum, hazırlıyorum, yanında bekleteceğim. Pembeleşip, soğanlarım pembeleşti gördüğünüz gibi çok. Ama dolu dolu bir yemek kaşığı biber salçası. Benim biber salçam acı. İki kaşık da domates salçası koyacağım. Bu kadar yeterli salçam. Salçamın kokusu çıkıncaya kadar şöyle bir kavuracağım biraz. Salçanın kokusu çıktı mı üzerine bir bardak su ekliyorum. Sosum hazır, hemen kapatıyorum ve mercimeğimin üstüne ekliyorum. Bir limon suyunu, bir tatlı kaşığı kimyon, karabiber, pul biber, bir kaşık da tuz koydum. Tuzunu ayarlıyoruz. Şöyle bir karıştıracağım. Öyle maydanoz koyacağım.
Şimdi bir güzel karıştırdım böyle kaşıkla. Hemen böyle doğradığım maydanozu ekleyeceğim. Birini kaybetmesin diye en son koyduk maydanozlarımızı. Hemen birazcık böyle elimle yoğuracağım. Güzel karıştırdım ama şöyle elimin lezzeti de geçse daha da güzel olur. Fazla yoğurmadım, böyle birkaç tur döndürdüm, yeterli. Hemen böyle tepsimi hazırlamıştım. Kıvırcıklarla hemen böyle hazırlıyoruz. Mercimek köftemiz hazır. Gördüğünüz gibi çok şık görünüyor. Hem pratik hem çok lezzetli. İsterseniz doğum günlerinizde, isterseniz çay saatlerinize. Bence çok pratik ve çok lezzetli oluyor. Bu arada bugün Nehir yok. <laughs> Tadım yapamayacak. <laughs> Kapanışı ben yapacağım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.